Herkese merhaba, YouTube'daki yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. İlk videomu çok güzel geri dönüşler aldım. Yorumlar, destekleyici mesajlar ve videolarımın devamının gelmesini isteyen arkadaşlar vardı. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sadece alan videosu çekme, alana nasıl çalıştığımla ilgili bir video çekmemi isteyen arkadaşlar vardı. Bu yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Bugünkü videomuz sadece öabt coğrafya nasıl çalıştığımla ilgili bir video olacak. Umarım size bir faydam dokunur. Umarım yardımcı olabilirim. Detaylı ve açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdiden başarılar dilerim herkese. Öncelikle geçen videoda bahsetmeyi unuttum. <laughs> En önemli şeylerden birisi, nasıl unuttuğumu da bilmiyorum başta. Heyecanıma veriyorum tamamen. Ama bu videoda bahsedeceğim. Arkadaşlar ben sınava hazırlanırken bir plan doğrultusunda ilerledim. Yani hep bir planım vardı. Günlük, haftalık, aylık şeklinde. O gün yapmam gerekenleri planıma yazıyordum günlük olarak. İşte şu şu video, şu şu dersin sorusu, şu şu işte çalışılacak gibi. İşte alanda da aynı şekilde oraya yazıyordum. İşte Kars topografyası artı Kars topografyasının soru artı ülkeler coğrafyasından 10 soru gibi. Ben ülkeler coğrafyasını zaten her gün çalışmıştım. Ülkeler coğrafyasına ayrı bir ders olarak bakabilirsiniz yani. O yüzden her gün işte harita bilgisi, harita, atlas, işte bunları çalışabilirsiniz. Ülkelerin yerlerine bakabilirsiniz. İşte ülkelerin özelliklerine, nerede ne vardı ve ülkeler coğrafyası ile ilgili soruları her gün çözebilirsiniz bence. Bunun için sadece o dersin konusuna gelmeyi beklemeyin. Zaten çok soru çıkıyor ülkeler coğrafyasından. O yüzden bence önemli. Sadece yani belli bir kısımla sınırlandırmayın. ÖABT ile birlikte ülkeler coğrafyasında paralel götürebilirsiniz bence. Ben o şekilde yapmıştım. İşte bir plan doğrultusunda ilerlediğimi söylemiştim. Ben günü zaten 3'e bölmüştüm. Sabah saatlerinden öğlene kadar genellikle genel kültür, genel yetenek çalışıyordum. İkindiye kadar öğlenden itibaren eğitim bilimlerine çalışıyordum. Akşam işte 5-6 gibi başlayıp saat işte o zamana göre ayarladığım süre zarfında da işte başlangıçta 9, sonra 10, 11, 12 gibi gidiyordu. Bu şekilde de alan ÖABT çalışıyordum. Benim planım bu şekilde. Ben genellikle akşamları çalışıyordum ÖABT'ye. Benim için daha verimli oluyordu ama sabah saatlerinde daha iyi anlayan arkadaşlar ya da öğlen saatlerinde anlayan arkadaşlar onu kendilerine göre ayarlayabilirler tabii ki de. Ben kendime göre yapmıştım planımı.
Bu şekilde bir plan yapmıştım. Bir de benim şöyle bir kaktüsüm vardı. <laughs> Ben kaktüs yapmıştım kendime. ÖABT'deki bütün dersleri bu şekilde yazmıştım. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Bunu da Instagram'da bir coğrafya öğretmenimiz yapmıştı. Oradan görmüştüm. Ben de oradan özendim. Yapmıştım kendime. Böyle yaptıkça kenarına artı atıyordum. İşte şöyle tik atıyordum. Hani bu ders bitti, bu ders bitti diye. Böyle genel hatlarıyla kafamda böyle şemasını çıkartmıştım. O yüzden de böyle görsel olarak beni tatmin ediyordu böyle bitirdiğim dersler. Böyle bir kaktüs yapmıştım. Benim böyle biraz şevke getirsin diye. Bu da yaptığım şeylerden birisiydi. Şimdi ben konulara Çınar ÖABT'nin setinden çalıştım. Ben de hemen gösteriyorum. Çınar ÖABT'nin şu üçlü seti vardı. Bu denemesi, bu konu anlatılması ve bu da soru bankası. Bu şekilde üçlü seti vardı. Ben 2 yıl önce almıştım diye hatırlıyorum. O yüzden şu an güncel olanı işte farklı 2 tane konu anlatımısı, 2 tane soru bankası şeklindeydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam, emin değilim. Ben de bu seti vardı. Eksiklikleri var. Hoca sonradan tamamladı. Çünkü üzerinden 2 tane ÖABT sınavı geçti. O yüzden de hoca bunları kendi hani sınavda çıkan sorulara göre tekrar güncellemeler ve eklemeler yaptı. Ben yeni kitabını almadım. Bu kitaptan devam ettim. Eksik gördüğüm kısımları da işte bu ekleme yaptığı yerleri de arkadaşlarımdan aldım aynı kitabın. Onlardan çekmiştim ya da Seyyah'ın kitabında varsa oradan almıştım. Bu şekilde tamamladım kendim. Onları da böyle A4 kağıdına yazmıştım sanırım diye hatırlıyorum. Buradan ben geçen yıl hazırlanırken, bu yıl tekrar üstüne eklemeler yapmadım. Geçen yıl hazırlanırken konulara bakarken işte örnek veriyorum hidrografyayı buradan çalışıyorum. Hidrografya buradan bakarken aynı zamanda elimdeki akademik kaynaklardan da paralel olarak ilerledim. Yani buradan ve konu anlatımından paralel olarak aynı sayfalardan gittim. Eksik gördüğüm kendimce noktaları ve bu kitapta önemli gördüğüm noktaları kitabın üzerine not aldım. Çünkü sadece yani tekrarlarımı bu kitaptan yapacaktım. Tekrar bu kitabı açmak istemedim. O yüzden de bu hidrografya zaten 2 ciltti. Hocamız da kendisi de bu kitaplardan yararlandığını söyledi zaten kitabı yazarken Mustafa hocamız. Bu kitaplarla benim beraber paralel gittim. Ayrıca benim üniversitede tuttum şöyle notlarım vardı. Sınavlarda bu kitapların özetlerini çıkartıp not tutuyordum böyle. Bu notlar da zaten bu kitaptaki yazanların aynısı. Yani ben bu üniversitede tuttuğum notları zımbaladım.
Bu sınavda hazırlanırken kullandım KPSS'de. O yüzden benim işimi çok kolaylaştırdı. Tekrar yazmakla vakit kaybetmemek adına. Buradan tekrar yaptım. Kitaptan baktım. Bunları da hani baktıktan sonra bir kere rafa kaldırdım. Önemli gördüğüm noktaları ekledikten sonra. Zaten hani birebir birçok şey aynı oluyor. Yani çok nadir böyle eksiklikler oluyor. Çınar'ın kitabı gerçekten güzel bu konuda yani. Ben beğeniyorum. Hatta ÖABT piyasasındaki böyle kaliteli kaynaklardan ilk 3 sırada diyebilirim. Bunun gibi işte mesela coğrafya girişte ben kendim çıkartmışım not. Böyle notlar yazdım konulara hazırlanırken. Bunun dışında mesela kartografyada kendim yazmışım. Çevre sözleşmeleri gibi böyle A4 kağıtlarına küçük notlar hazırlamışım. Konuyu hazırlarken geçen yıl. Ben bunları bu yıl yazmadım. Geçen yıl yazdım. Çünkü geçen yıl konuları hani yazarak çalışmıştım. Bu geçen yıldan olduğu için de bu yıl tekrar yazmanın bir mantığı yoktu. Vakit kaybından başka bir şey değildi. Ama tekrarlarımı bu kağıtlardan da yaptım aynı zamanda. Konu anlatımından işte bu şekilde bütün dersleri hem akademik, elimde bulunan akademik kaynaklardan hem işte bu üniversitede tuttuğum notlardan yararlanarak konu anlatımlı kitapla birlikte çalıştım. Gördüğüm eksiklikleri tamamladım. Bu şekilde çalışarak çalışarak konuları bitirdim. Konuları çalışırken aynı zamanda mesela hidrografya konusunu bitirdikten sonra Çınar'ın, elimde bulunan Çınar'ın soru bankasından da hidrografya ilgili bütün soruları çözdüm. Zaten yani 3-4 tane test oluyor hatırladığım kadarıyla. Yani buradan da hidrografya ile ilgili tüm soruları bitirdim. Bu kitabı bir kere çözeceksiniz diye bir şey yok arkadaşlar. Ben 2-3 kere çözmeniz sizin için daha faydalı hatta. Soruları kafanızda da pekiştirmiş olursunuz. Bir kere işte konularla birlikte bitirdim. Her konunun peşinde bu şekilde çalışarak ilerledim. En son bütün konular bittikten sonra en başa genel tekrara döndüm. Çünkü zaten unutuyorsunuz, yani çok uzun bir süreç oluyor bu. En baştan döndüğümde de mesela işte coğrafya girişi tekrar ettim. Coğrafyaya girişi tekrar ettikten sonra da elimde bulunan PEGEM'in soru bankasından da o konuyla ilgili soruları çözdüm. Farklı kaynaklardan da soru görebilmek adına. Hem Çınar'ın soru bankasını çözmüştüm konuyla birlikte. Konu bittikten sonra da PEGEM'in soru bankasını çözdüm. Daha sonra işte genel tekrarları yapa yapa da zaten genel tekrarları bitirdikten sonra da Çınar'ın elimde bulunan Değil. Bir dakika. Denemesini çözdüm. Denemesi gerçekten çok faydalı. Bu denemenin ben bu yıl analizini yaptım Seyyah'la birlikte. Geçen yıl analizini yapmamıştım. Bence büyük eksikliklerden bir tanesiydi. Çınar'ın denemesi gerçekten çok kaliteli. Yani çevremde de birçok arkadaşım bu yayının sorularını çok kaliteli buluyor bence. Ham şeklinde soruyu soruyor. Gerçekten biliyorsanız yapıyorsunuz yani. Ben gerçekten Çınar'ı öneriyorum. Bence çok güzel bir kaynak. Bunun dışında bir de bir dakika. Seyyah'ın denemesi vardı bende. Şeyde de diğer videomda da söylemiştim. Bu arada diğer videomun da linkini şuralara bir yerlere bırakayım. İzlemeyen arkadaşlar varsa da genel kültür, genel yetenek, eğitim ve ÖABT'ye nasıl çalıştığımla ilgili detaylı bir şekilde anlatmıştım orada. Oradan bakabilirsiniz. İşte denemeler olarak da Seyyah'ın ve Çınar'ın denemelerini çözdüm. Seyyah bana biraz zor ve ayrıntılı geldi. Yani gerçek söylemek gerekirse bu böyleydi. Geçen yıl da böyleydi. Geçen yıl o yüzden ben yarım bırakmıştım. Ama bu yıl hani sadece Çınar'a bağlı kalmayayım dedim. Hani zor ve ayrıntılı hani çünkü akademik bir dille soru soruyorlar alanda. Hani dedim en azından bilmediğim terimleri de hani öğrenmiş olayım. En azından kulak aşinalığı sağlamış olayım diye bu kaynağı da çözmek istedim bu yıl. Bu iki kaynağı çözdüm, analiz ettim. Bu şekilde de not çıkarttım. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde de deneme analizleri yaptım. Bu yaklaşık işte 16 sayfa falan. Bunu isteyen arkadaşlar vardı. Onlara gönderdim. İsteyen başka arkadaşlar olursa da Instagram hesabımdan açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan benimle iletişime geçerseniz gönderirim bu yazdığım notları. Bu şekilde de bu iki kitaptan analizleri çıkardım. Yani hap notlar şeklinde yazdım. Kendimce bilmediğim, önemli gördüğüm noktaları. Bu şekilde de sorularını tamamladım. Denemeleri çözdüm, analiz ettim. Sınav öncesi de bu işte yazdığım analizleri çıkartmış oldum. Tekrar ettim. O şekilde hazırlandım. Sınava hazırlanma sürecinde bir de ben konulara hazırlanırken şu şekilde postitler yazdım. Bunu bir önceki videomdan da göstermiştim. Alanda da yaptım. Her ders için yaptım. Önemli gördüğüm özet notlar şeklinde hazırladım ve karşıma astım buraya. Ve işte soru çözerken de sürekli işte birincide baktım, ikincide baktım ama bir süre sonra artık öğrenmiş olduğum için bakma gereksinimi duymadım. Sınavdan önce de son bir böyle hızlıca genel tekrar yaptım karşımda. Ben çok faydasını gördüm yani. Ben görsel hafızam biraz daha iyi bu konuda.
Yer öğrenme açısından. O yüzden de benim işimi çok kolaylaştırdı. Hani sınavda da hatırlama konusunda bana çok yardımcı oldu. Eğer bu şekilde hani yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Kesinlikle öneririm. Ama işte benim için gerek yok derseniz de vakit harcamayın yani. Tamamen sizin çalışma şekliniz burada önemli. Sınava hazırlanırken bence yapmanız gerekenlerden birisi de coğrafyanın MEB kitapları. 9, 10, 11, 12 inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Bulamıyorsanız hani illa edinmenize gerek yok. İnternette de 9, 10, 11, 12 şeklinde PDF'leri mevcut. Oradan da bakabilirsiniz coğrafya kitaplarına. Bunun dışında coğrafya dersi öğretim programı 9, 10, 11, 12. sınıflar için yazılan öğretim programı. Bunu da inceleyin. Buradan da zaten alan eğitimi kısmında sorular çıkıyor. Bunu çıkarttırıp masanızda olması, işte göz gezdirmeniz yeterli olur bence. Bunu da internetten bulabilirsiniz. Yani şu 9, 10, 11, 12. sınıf coğrafya dersi öğretim programı yazarsanız karşınıza çıkar. Bunu da inceleyin. Aynı zamanda sınava hazırlanırken bir atlasınızın olması çok önemli. Yani bunu buldum evde kardeşimin. Ama benim başka atlasım vardı. Bu şekilde işte karşınıza asıp işte nerede ne vardı falan filan göz gezdirmeniz önemli. Varsa karşınızda haritada asabilirsiniz. Benim işte bu haritalarla coğrafyadan çıkan bir notum var, haritam vardı. Onu karşıma asmıştım. Aynı zamanda kendi haritam da vardı. Görünmüyor şu an arka tarafta. Bir de işte dünya, fizik, siyasi, bunlara da bakabilirsiniz sürekli. Karşınızda bulunması önemli. Önemli bir diğer nokta da ÖABT'de çıkmış soruları çözmek. Benim şöyle bir cep kitabım vardı. Mezun olmadan önce almıştım. Telegram gruplarında ve ÖSYM'nin sayfasında da çıkmış soruları bulabilirsiniz. Telegram gruplarına girmeniz de önemli ayrıca. İşte orada sorular paylaşıyorlar, özet notlar paylaşıyorlar. Sizin işinize yarar şeyler bulabilirsiniz orada. Telegram gruplarına girmeniz önemli. Çıkmış soruları da sınavdan önce 2-3 defa çözmenizde fayda var analiz etmeniz açısından. Zaten ÖSYM'nin soru tarzını anladığınızda hangi kaynakta daha böyle ÖSYM'ye yakın sorular var anlayabilirsiniz. ÖABT ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Hatırladığım kadarıyla umarım unuttuğum bir nokta yoktur. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlar kısmına ya da Instagram hesaplarımdan bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum ve yanıtlamaya çalışıyorum sorularınızı. Eğer soru sayısı çok fazla olursa soru cevap şeklinde de video çekebilirim burada. Hani direkt sözel bir şekilde de yanıtlayabilirim. Burada sizin istekleriniz devreye giriyor. Eğer çok fazla isteyen olursa çekebilirim.
Bunun dışında eğer video önerisi olursa da işte şu videoyu da çeker misiniz gibisinden değerlendirip çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Şu an atama duyurusunu bekliyorum. Malum boştayım ve bu süre zarfında da sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde söyleyeceklerim. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi de esirgemezseniz benden, kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.